Sapan danslar yapıyorlar.
Ama kadının yeteneği olmasına gerek yok zaten. Biraz da işin o kısmı var. Erkeği etkilemesi için. Yani kalkıp da mesela ya bir erkekten şunu ya bir erkekten şunu
Hmm. Flört piyasasından konuşuyoruz. Flört piyasasından konuşuyoruz.
Hocam, şu mevzuyu tartışalım seninle, bu konuya girdik ya.
Olur.
Ecnebi Twitter şeyini takip ediyorsan geçenlerde Richard Cooper var abimiz, biliyor musun? Ecnebi manosferinin babalarından. Richard Cooper abi linçlendi feministler tarafından yakın zamanlarda. Nasıl oldu? Bir tane kadın Twitter'da işte üniversite diplomasını paylaşmış. İşte hava atıyor, kariyerim var, güçlü, klasik feminist arketipi. Richard Cooper da şey demiş: "Oh, look at the diploma on that chick. Said no man ever." Yani <laughs> şey diyor, anladın mı? Yani hani şunu diyor aslında: Erkekler sizin diplomanızdan, kariyer başarınızdan cinsel olarak etkilenmez.
Tam bu erkeğin cinsel statüsü değildir zaten. Evet.
Aynen öyle. Millet bunu bir sürü farklı yere çekiyor. Biz bunları zaten siz yapın, hoşlanın diye yapmıyoruz. Cart curt. Adam bunu iddia etmiyor ki aslında. Yani şey diyor.
O zaman niye savunmaya geçiyorsun?
Bak, aynen öyle.
Bu bir. İkincisi o zaman, niye onu gösteriyorsun? Yani bir şeymiş gibi, metaymış gibi ortaya koyuyorsun. Yani bu şey gibi bir şey yani ben kadınları arabamla, paramla etkilemeye çalışmam ama işte buluşmada arabanın anahtarı masaya konuyor.
<chuckles>
O zaman neden yaptın bunu?
Evet. Güzel bir soru. Güzel bir soru. Ama işte bu sorular genellikle feminist sloganlarıyla geçiştiriliyor. Biz bunları kendimiz için yapıyoruz. Ya da şey de var. Kadınlar bunu diğer kadınlara göstermek için yaparlar. O da tipik bir feminist söylemi.
Yani tamam. Olur.
İşte
Tamam.
mesela bunu hatta bilimsel olarak bile yanlışlamaya çalıştılar. Şey çıkardılar mesela. Bir tane bilimsel çalışma var. Bu çalışmaya göre, çalışma evlilik üzerine yapılmış, evlilikler üzerine yapılmış bir çalışma.
Tamam.
Bu çalışmada erkekler, yüksek statüdeki erkekler genellikle çoğunlukla, ezici bir çoğunlukla kendi statüsündeki kadınlarla evleniyorlar. Ve bunu da bir kanıtmış gibi getirip sen öyle diyorsun ama veriler tam tersini gösteriyor diyorlar. Halbuki o veri erkeklerin cinsel yönelimlerini göstermiyor. Erkeklerin hangi kadınlarla evlenmeye meyilli olduklarını gösteriyor. Ama dünyada kadınlar ve erkekler evlenmeden de cinsel ilişkiye giriyorlar yani. Bu aslında bir saman adam. Yani asıl argümana sen eğilmiyorsun. Asıl argüman erkeklerin kadınların kariyer başarısından cinsel olarak etkilenmedikleri. Yani senin bunu yapmaman gerektiği anlamına gelmiyor. Bununla alakalı bir şey değil yani. Bunu söylemek kadınlar kariyer yapmamalıdır, mutfağa kapanmalıdır demek değil.
Değil.
<chuckles> Sadece aynen öyle.
Sadece etkilenmiyor yani. Beni ilgilendirmiyor diyor adam. O kadar.
Beni ilgilendirmiyor. Bu kadar basit. Ve bu da bence aslında şey, Kadınlar senaryoyu değiştirmek istiyorlar. Yani bilinçaltında bunun etkileyici bir şey olması isteği var bence.
İyi de bir kadın şundan da hoşlanmaz ama kalkıp da. Şimdi ben o itirazları da görüyorum. E, kadın çalışmazsa nasıl olacak abi? Ben işte kendi maaşımla evi döndürebileceğimi düşünmüyorum. Sen böyle diyorsun ama kadının da çalışması bu açıdan önemli değil mi falan filan. Şimdi sen bu cümleyi kadına şu şekilde kursan, kullansan, desen ki sen ne iş yapıyorsun? Hani eğer evleneceksek ben bu evi kendi maaşımla döndüremem dediğin an o iş bitti. Kadın gider bay bay.
Aynen öyle.
Kadın gider bay bay yani.
Evet.
Bunun tersi de olmuyor yani. Hani gidip gerçekten önemsese erkekler, yani bunu önemseyen bir erkek de kadın için itici oluyor. Bence ekonomik sebeplerden.
Evet. Evet. Bu arada istatistikler de söylediğini şu şekilde kanıtlıyor. Dünya üzerindeki en feminist çağda yaşıyoruz, değil mi? Bu bir gerçek.
Evet.
Ama şu an en eşitlikçi evliliklerde bile erkekler daha fazla finansal sorumluluk alıyor. Ama aynı zamanda evde ev işlerini de eşit bir sorumlulukla paylaşmaları bekleniyor. Burada sen eşit misin yoksa kadın mı üstün? Hem sen daha fazla finansal sorumluluk alıyorsun hem de ev içi sorumlulukları eşit bir şekilde paylaşıyorsun. Bu eşitlik değil. Kadınlar bu eşitlik muhabbetini sadece geleneksel düzlemde kadınlara atfedilen sorumluluklar söz konusu olduğunda ortaya koyuyorlar. Mesela geçenlerde de yine Türkiye Twitter'ına bir şey düşmüştü. TÜİK istatistiklerini göstermişler. İşte kadınlar geleneksel rolleri daha fazla yapıyorlar. Günümüz istatistiklerine göre daha fazla ev temizliği yapıyorlar, bulaşık yıkıyorlar, yemek yapıyorlar. Bunu da işte feministler şey diye paylaştılar. Görüyor musunuz işte hala patriarkal bir düzende yaşıyoruz, cart curt diye.
Hayır bak şimdi ben sadece şunu anlamıyorum o konuda. Mesela kadının temizlik yapması değil mi? Gündem oluyor. Okay. Şimdi bu senin kendi yaşadığın ev. Yani evi temizlemek ne gibi bir sana rahatsızlık veriyor? Kendi evin ya hani. Hani insan evini temizler ya. Ya da işte evinde yemek yapmak. Evin ya senin, evinde yemek yaparsın ya. Hani niye rahatsızlık veriyor ki bu sana? O bana çok enteresan geliyor. Yani ne yapalım? Herkes housekeeping mi çağırsın? Öyle mi yapalım? Bilemedim şimdi yani.
Evet, haklısın. Ama bir de şey var. Şimdi bu tarz bu diskurslarda, bu tartışmalarda hep olay sadece kadın perspektifine odaklanıyor. Ama duruma baktığın zaman hemen hemen her zaman orayı bir dengeleyen bir şey var, bir unsur var. Örneğin, evet, istatistiksel olarak kadınlar şu an daha fazla ev işleri yapıyorlar. Ve bunu diyorlar ki bak kadınlar köle gibi kullanılıyor. İşte ev işçisi olarak kullanılıyor.
Yo.
Halbuki bakıyorsun erkeklerin de kadınlardan daha fazla yaptığı tonla şey var. Ama onlara anlatmıyorsun mesela. Eğer ben sana Sen bana daha çok yemek yapıyorsun, daha çok evi temizliyorsun diye para ödemek zorundaysam, sana maaş bağlamak zorundaysam, sen de bana ben senin özel marangozun olduğum için, tamircin olduğum için, mekaniğin olduğum için, koruman olduğun için, hamalın olduğum için, bunlar erkekler daha fazla yapıyor. Muhasebecin olduğun için, bunlar için bana para ödemem mi gerekiyor o zaman? Senin mantığını buraya çevirdiğimizde böyle bir şey, böyle bir saçmalık mı olur yani?
Yani ben şeyi bile anlamıyorum. Şimdi ben evliyim. Benim eşim mesela şey, yani misal evi temizliyor, tamam mı?
Hı hı.
Ben bir şeye, yani bir şeye kalkıştığım zaman mesela bana şey diyor: "Çekil aradan, çık aradan."
Evet, aynısı bana da oluyor bu arada. <laughs> Aynısı bana da oluyor.
Yani kızda şey var yani, bu evin kadını benim.
Evet,
Git sen.
evet.
Sen git. Ya da işte, bazen geç uyandığımda falan kaldırıyor, "Kalk lan." diye. "Git heriflik yap." falan gibisinden. Yani kadının şimdi şeyi, yani bu evin kadını benim demenin ya da bir eve, işte, bu şekilde yaklaşmanın ya da evdeki rolünü bu şekilde, ya bu evin kadını benim, yani burada ben kadına mesela şey yapmıyorum ya da burada bir patriarkal düzen, ne bileyim, kadın diyor ki bu evi sahiplenmiş, bu evin kadını benim, burayı ben çekip çeviririm. İşte, ben mesela bazen
Buna da feministler şey diyor. İçselleştirilmiş patriarka diyor. Yani bunu yapmak isteyen kadınlara da şey diyorlar işte, siz patriarkal rollerinizi içselleştirmişsiniz, o yüzden sistem sizi bunu yapmaya şartlandırıyor. Çünkü bunu yapmasanız değer görmeyeceğinizi düşünüyorsunuz. O yüzden onay alıyorsunuz, cart curt diyorlar.
Ya, yok kendi evi, çekiyor, çeviriyor. Bunda ya bir insanın bunu yapması kadar normal bir şey ya, ne bileyim evini temizlemek, bilemedim şimdi ya. Yani git istersen şey ol, kariyerin dibine vur, CEO ol. Yani evini bok mu götürecek o zaman? Anlamadım.
Benim mesela 48 yaşında akademisyen bir adamın vakasını incelemiştim.
Ya da
Bana bizzat yazdı. O vakada şey, kadın da çalışıyor bu arada. Adam da bayağı yani iyi kazanıyor, anladın mı? İstanbul'da aslında hani bayağı iyi bir hayat yaşıyorlar. İşte rezidansta oturuyorlar. Her birisinin altında arabaları var ve çocuklar özel okullarda okuyor. Adam hepsini kendisi yapıyor, tamam mı? Bütün finansal sorumlulukları da kendisi üstleniyor. Kadın çalışıyor ama kazandığı paranın hepsi kendi masraflarına, güzellik masraflarına, carcurda falan gidiyor. Güya sorsan o aile eşitlikçi mesela. Anladın mı? Yani bu eşitlikçilik sadece kadınların işine geldiği zaman. Ama erkeğin daha fazla sorumluluk alması hayır. Ya, onunla bir sıkıntı yok.
Bir de, yani, ben neden finansal açıdan, hani, eşime yükleneyim ki çok fazla? Neden ya da neden şey yapayım ki yani? Yorulur. Niye yorulsun ki o kadar?
Ya biz zaten bunu kabul ediyoruz da yani feminizmin kendi mantığında bu bir çelişki yaratıyor. Yani okey ya bizim için evet ben ödeyeyim yani her şeyi, sıkıntı yok. Ama kadın kendini muhafazakar, kendi gelenekselci rollerinden azat etmek istiyor. Ama senin hala kendi geleneksel rollerini devam ettirmeni istiyor. Yani böyle bir diskursla karşı karşıyayız günümüzde.
Yani o işin sonu yaş. O işin sonu Netflix artı kedi maması olur yani.
Evet. Aynen öyle.